Ayaz abim hoş geldin, sefalar getirdin. İnşallah şansınla gelmişsindir. Hadi bakalım. Haydi başlayalım. Güzel lan, balıkçıyla başladık. Buradan Fethiye'ye selamlar, hoş geldin Bayram. Bu arada oyunun sesi benim sesimi bastırıyor mu? Öyle bir şey var mı? At ama buraya ya. Tamamdır abim. Hadi bir balıkçı daha bu oğlum. Şu umutlarla oynanmasın be. Ben yorumsuzum abi. Bayramım nasılsın bayramım, anlat. Nasıl geçti hafta sonun? Sen bir keyifler geçer ya. Geçen haftaya göre çok çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Geçen hafta çok kötüydüm, yataktan çıkamıyordum be abi. <clears throat> Şimdi öksürük kaldı sadece. Bu arada seste bir farklılık var mı? Seste daha bir canlı abi sesim falan gibi bir durum var mı? Hadi abi al bir öde artık. Yeter daha. Yeter daha. Hadi be. Var var. Hepsine geçeceğiz sırayla. Bu arada arkadaşlar Anadolu Casino'da herkese 1000 free spin. Linke tıklayarak detayları öğrenebilirsiniz. Chat'te linki mevcut.
Aga bugün kuponlar yapıldı mı? Önemli soruyu soruyorum. Kupon 50 dolar yapıldı mı bugün? Hadi ver bir tane daha ver be. Allah kahretsin. Fixbet'te herkese 333 TL nakit var arkadaşlar. Onun da detaylarına linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şunu 20'den çevireyim. Sonra 2400'den bir alım yapalım. Klasik şu kürümüzü bir uygulayalım. Hadi lan burada al da bir öde lan. Bir kere 4 tane getirsen ne oluyor? Ölüyor musun kardeşim? Karışmıyorum abi, neyi tutuyorsan. Ananın nikahını tut kanka. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Ay oğluşum, oğluşum tut ama şunu. Ya 2400'lük balık kaçtı agacım. Hocam bol bol balıkçı be. Bir çıtır bastım. Abi yok, yalvartıyor ya bu lavuk bizi. Yok baba, bu işlere yokuz, bu işlere yokuz. Ver bir tane daha sar aynısından. Aynısından bir tane daha sar bana. Bakalım ne olacak, sar.
Aynen ortayı tut geri zekalı. Aferin. Sakın level 2'den falan aman diyeyim artı 2 spin level 2 falan bunları verirsin maazallah. Ödersin ya. Hadi bakalım. Neyi keşfettin Emrullah? Söyle bakalım hangi oyun? Dayıcığım artık şu balıkçıyı at be abi. Eye of Cleopatra. Hadi be dayımın oğlu. Hadi be dayımın oğlu. Sen bitmiş tükenmişsin be abi. Son bir alım daha. Son bir alım. Aynı bet. Sonra buradan tüyüyoruz. Ne öderse ödesin buradan tüyüyoruz abi. Oy işte bu be oğlum. İşte bu be oğlum. 5 scatter. Abi bak. Tut bir şey artık. Güzelsin. Çok iyisin oğlum. Oho, ikinci seviye bir de bak. Çok iyisin. Devam et. Tut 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 tut. Aferin oğlum. Aferin oğluma benim. Tamam boşluğa attım bunu. Oy onu da tutarım diyorsun. Artı 2 spinimi de alayım. Artı 2'yi de aldım. Finito. Finito. Devam. Full. Artık ödemen lazım. 22 free spin. Hadi abi. Hadi abim hadi. Hadi bir balıkçı. Çok iyi abi çok iyi. Çok iyi. 10x'e gideceğiz. Kafaya koydum 10x'e gideceğim. Ver ödemeyi. Abi böyle hep balıkçı atarsan senin şimdi dalağını kıtlarım bak şurada. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Öyle 5 balık gelirse bu işler böyle olur. O 5 tane balık gelirse oy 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 ne diyorsun ya? Daha fazla balıkçı işleri mi diyorsun ya sen? Hadi bakalım. Haydi oğlum. Uy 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 uy. Onu da tut oğlum. Onu da tut oğlum. Onu da tut oğlum. <coughs> Ver oğluşum ver. Ah buraya da bir balıkçın yok mu? Ah.
Hadi oğlum. Hadi abim ver bir iki balıkçı daha. 13 spinimiz var ya, daha devam. Devam ki. Ver yansın. Direkt buradan ona gidelim ya direkt. Daha bunun 3'ü var, 10'u var. Hadi dayı ver 2-3 tane daha. Oy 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 oy. Tekte 10 mu dersin bu oğlum? Tekte 10 mu der? Zınk. Daha şimdiden böyle. Bu daha artacak abi. Daha benim varsa. Daha ilk 22 spinim ya bu benim. Abi bir tane daha ver şuralara. Daha buradan gidelim. Ay. Hadi oğluşum benim ya. Güzelsin bu oğlum, ne diyorsun ya sen? Bak. Şu an sadece çayımı yudumluyorum ve o 10x'i bek. Oy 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 10x. Önce bir 3x atacak, sonra 10x atacak. Hadi bakalım. Evet abi. Ekstra 12 free spin. Şimdi 3x. Evet devam. Ver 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 yansın babacığım. Bir keyif sigarası da yansın. Keyifle bekleyeceğim şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım dayı hadi. Şu bazuka işleri falan yok mu? Boşa gitti benim spinim. Dayıcım 12 spinimiz dedik. Var dedik. Ver buraya mesela kanka. Aynen çek onu kancayla. 80. spinde çekebildin ya. Ha, sıkıntı yok. 3'e 5'e bakmam ben buralarda. Bunun 10x'i var daha. Ama güzel bir balık tut be. Altın balık altın balık yok muydu be abi?
<clears throat> Aferin oğluma. Ah buraya da be oğlum 12.000 kaçtı, 36.000 kaçtı. Şimdi 10x'e girelim. Selamun aleyküm. Haydi bakalım. Bol bol balıkçı be. Hadi be. Hadi oğlum. Kaç tane spin attık hadi artık. Bak. İyisin. Devam. Babacım illa bir müdahale işi mi lazım sana? İlla bunu mu istiyorsun? Hop bir yedi daha. Güzel bir balık tutmuyorsun ki şurada. Akalım gidelim abi. Oy tutsan mesela şurayı kankam. Eyvallah 2400 daha. Akar abi akar, devam et. Güzel bir ekrana ver mesela. 4000 de buradan. Terto. İki spin abi hadi. Hadi abi. Tamam, 2400 de buradan. Abi güzel bir balık tutamadık ki ya. Bir 10K'lık bir balığı tutsak mı şurada? Son spin. Bazuka mazuka kanka gözünü son spin de yapma bunu. Bir güzel bir balık lan. Salla bir şuraya. Güzel balık salla. Güzel. Güzel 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 güzel. Bir 8-9K daha aldık buradan. Tak. 41.000. Tertemiz abi. Allah bereket versin. Şimdi buradan uzayabiliriz. YouTube beğeniyi unutma.